Hepinize selam arkadaşlar. Abdurrahman kanalında devam ettiğimiz bir seriye başlıyoruz. Kanalımızda uzun zamandır video çekmiyorum. 11 gün oldu. Yani yeni bir oyunla sizlerle başlıyoruz. Kılıç Simulator Kılıç yapıyoruz. Ben en son oynamıştım biraz sizin için. Bir 12. levele geldik. Merak etmeyin, burada yüze gelmedik. Yani oyun zor mu? Zor. Amına kodumun oyunu. Yarak gibi oyun arkadaşlar. Kılıç bu kılıç. Yorum ya da abone olmayanların am deliğine giriyor. Bakın, bakın böyle giriyor. Am deliklerine giriyor. Yorum ya da like atmayanların. Bak böyle am deliklerine giriyor. Böyle askerimiz var. Evet, askerde bir kendine hayrı yok. Bize hayrı olacak. Böyle oyunun ben kafasını sikeyim amına koyayım. Ona hiç dokunmayacağım. Evet, arkada sesler duymuyorsunuzdur %100. Arkada sesimi kaldırmıyorum. Nutella'yı sevenler like atmasınlar. Evet, bakın rahatlatıcı video. Şimdi bununla savaşa gireceğiz. Amına koyayım, amına koyayım. He he. E bu one. Gibi oyundan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vın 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 vın. Böyle oyun amına koyayım. Ding. Kık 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 kık. Evet arkadaşlar, hassasiyetlerden sonunda geldim. Kardeşimi bir yere götürmek zorunda kaldım. Bir iki saattir yoldayım. Kaydı durdurduğum için özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Bırakalım. Yapacağım. Evet. Ben 1000 TL'm var. Şunlardan yapa yapa yapalım. 2. Buna bas. Buna bas. Buna bas. Bunu buna bas. Bunu bas. Buna bas. Yine bir iki artta kaldı. Evet, bitti. Fısa gıda mutlaka. Kılıcımız efsane arkadaşlar. Videonun devamını istiyorsanız videoya video yapın. Like atıp like atmayı unutmayınız. Sizin için boss levele gelmişim. Yani bilerek bilerek olmadı.
Bana koymadan benden daha güçlü. Yemin ederim benden daha güçlü. Sikeceğim oğlum seni. Sikeceğim oğlum. Yaram gibi. Evet. Videomuzun sonuna geldik. Like etmeyi, abone olmayı unutmayınız.